Noktalama işaretlerini de sınavda soracaklar ve biz bundan sonraki süreçte hep noktalama işaretleriyle mutlaka bir sınanacağız. O yüzden sadece 5'te değil, 6'da, 7'de, 8'de, 9, 10, 11'de ve belki üniversitede yine noktalama ile ilgili şimdi öğreneceğin şeyler kalıcı bir şekilde eğer öğrenilirse senin işini çok kolaylaştıracak. Hadi bakalım şimdi burada Rıfkı ile öğretmen arasında bir diyalog var. Öğretmenim bu kolay demiş işte falan filan. Ama önce bir bakalım yukarıda neler var. Verilen cümlelerde noktanın hangi görevde kullanıldığını belirleyin diyor. Avukatla görüştükten hemen sonra beni aradılar. Cümlenin yüklemi var ve cümle bitti. Yüklemi olan cümlelere biz tamamlanmış cümleler diyoruz ve bunların sonunda ne kullanıyoruz? Bir nokta. Eğer soru anlamı olsaydı soru işareti olacaktı. Bir ünlem anlamı olsaydı ünlem işareti olacaktı ama bunlar yoksa bir cümlenin sonunda sadece noktayla geçinebiliyoruz. Geçiştirebiliyoruz konuyu. Selda ile ördüğümüz patikler bunlar. Bunlardır demek istiyoruz. Gene cümlenin yüklemi var. Tamamlanmış cümlelerin sonunda demek ki ne yapıyoruz? Bir nokta kullanabiliyoruz. Ve bu noktadan sonra başlayan ifadeler nasıl başlamalı? Yeni bir cümle başlayacaksa artık büyük harfle başlamalı. Peki öğretmenim bu kolay. Burada cümlenin sonunda kullanılmış. Evet Rıfkı haklısın. Nokta bir cümlenin sonunda kullanılabilir. Bu cümlelerde bir soru anlamı olursa ya da bir duygu anlamı olursa nokta yerine başka işaretler de kullanılabilir. Zamanla konuşacağız hepsini. Bu arada bu noktadan sonra mutlaka nasıl başlamalı diyor öğretmenim. Büyük harfle. Aynı şeyi iki kez söylemiş olduk sana ama hiçbir zararı yok. Bunları böyle defalarca duyacağız ki iyice alışalım. Hadi bakalım şimdi. Köyden şehre göçen 3. aile bu. Çocuklarla 7. cadde sonundaki mağazadayız. Şimdi 3. 7. derken sıra bildiren sayılardan sonra kullanılır. Sıra bildiren sayılardan sonra inci ekinin yerine nokta kullanabiliyoruz. Tamam mı? Peki Profesör Doktor Ahmet Sarıtaş'la çalışıyoruz. Akşama kadar kazak, atkı, bere ve benzeri ördü kadınlar. Ve benzeri kısaltılmış. Profesör, doktor bunlar kısaltılmış. Demek ki bazı kısaltmalardan sonra büyük küçük harf birlikte yapılan bazı kısaltmalardan sonra ne yapıyoruz? Biz noktayı yine kullanıyoruz. Yani bir cümle bittiğinde kullanıyoruz. İnci ekinin yerine 8. 4. 5. derken sayıdan sonra nokta kullanabiliyoruz. O ekin yerine ikisini bir arada kullanmıyoruz. Ya da kısaltma yapılmışsa kısaltmalardan sonra kullanabiliyoruz. Peki ne yazayım defterime dedi şimdi Rıfkı. İşte not alabileceğim bir şey. Bir cümlenin sonunda sayılardan sonra sıra bildirmek için ve bazı kısaltmalardan sonra nokta kullanılabilir. Bunları bir kenara yazdık. Hepsini zihnimize aldık. Artık devam edebiliriz. Şimdi bir etkinlik istiyor bizden. Bu etkinlikte lütfen kendini bir dene önce. Ondan sonra bir konuşalım. Doğrusunu yanlışını, tamam mı? Verilen cümlelerde noktanın kullanımı ile ilgili bazı kurallar verilmiş ve bunlar örneklenmiştir diyor.
Eğer örnekler doğruysa tik işareti yapalım. Yanlışsa ona göre doğru yere tikleyelim. Yani ne yapacağız bakacağız. Şimdi kural şu. Büyük harflerle kısaltma yapıldığında nokta kullanılmaz. Bu konuda kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi verecek elbette. Şimdi büyük harflerle kısaltma yapıldığında arada hiçbir noktalama işareti olmaz. Hiçbir olmaz. Dolayısıyla burada bu örnek bizim istediğimiz şeyi örneklemiyor. Ne zaman kısaltmalardan sonra olur? Büyüklü küçüklü harflerle yapılmışsa. Mesela apartmanı kısaltacağız. APT dedik böyle. Doktoru kısalttık mesela. Doktor dedik böyle. Avukatı kısaltacağız mesela. AV yazdık böyle. Büyüklü küçüklü harflerle yapılan kısaltmalardan sonra olabilir. Hepsi büyük harfli ise asla nokta kullanmayacağız. Ölçü bildiren sözcüklerin kısaltmalarında nokta kullanılmaz. Mesela gram ya da kilogram ya da metre, bu gibi ölçü bildiren ifadelerden sonra nokta asla kullanmıyoruz. Peki manavın tezgahından tam 8 kilogram meyve almışız derken o zaman şurada nokta kullanması problem oldu. Burada da bir yazım yanlışı, noktalama yanlışı var. Cadde, mahalle, sokak gibi sözcüklerin kısaltmalarında nokta kullanılır. Evleri Hatay Caddesi, Değer Sokak derken bu kısaltmalar da gene büyüklü küçüklü harflerle yapılmış. Arkalarında nokta olabilir. Bazı kısaltmaların sonunda nokta kullanılır. İşte çevirmen ya da İngilizce gibi bu gibi kısaltmalardan sonra nokta kullanılabilir. Vesaire ve benzeri gibi ifadelerin kısaltmalarında da nokta kullanılır. Şuradaki ve benzeri vesaire gibi kullanımlarda gene noktaya yer verebiliriz. Cümle sonlarında nokta kullanılır. Komisyon görüşmeleri oldukça güzel geçti. Burada da bir problem yokmuş. Aşağıda verilen cümlelerde virgülün hangi görevde kullanıldığını belirleyip bu sefer siz yazın diyor. Roman, öykü gibi türlerde yazmıştım ben. Şimdi bak, roman ve öykü. Bunlar birbirine benzeyen sözcükler, eş görevli sözcükler. Dolayısıyla burada virgülü eş görevli sözcükler arasında kullanmışız. Birbirine benzer sözcüklerin arasında, eş görevli sözcüklerin arasında kullanabiliyoruz. Olan biteni anneme, kardeşlerime anlattım. Yani anneme ve kardeşlerime birbirine benzeyen sözler bunlar. Gene eş görevli sözcükler diyebilirim. Sevgili anneciğim dedikten sonra, aziz dostlar dedikten sonra karşımızda bir kitle var ve onlara sesleniyoruz. İşte değerli dostlar, işte aziz kardeşim ya da benzeri bir ifade. Bu tarz hitap bildiren ifadelerden sonra virgülü kesinlikle kullanıyoruz. Başka bir şey kullanırsak yanlış olur. Virgül kullanmazsak eksik olur. Aman unutma. Seni, seni, hep seni özlüyorum atam. Akşam, yine akşam, yine akşam. Ardı sıra tekrarlanan sözcükler anlatımı daha etkili kılmak için tekrarlanan sözcüklerin arasında da virgül kullanabiliyorum. Şimdiye kadar daha çok virgülle ilgili konuşmuştuk ama şimdi de virgülü konuştuk. Eş görevli sözcüklerin arasında kullandık. Sonra hitap bildiren, seslenme bildiren sevgili anneciğim, değerli dostlarım, işte değerli konuklar gibi ifadelerden sonra virgül kullandık. Ve devamında akşam yine akşam yine akşam derken cümleye ya da dizelere daha etkili bir ifade katmak için tekrarlanan sözcüklerin arkasında yine ne yapıyoruz? Noktayı kullanıyoruz. Peki ne yazayım defterime sordu ve öğretmenimizin şu ifadeleri çok kıymetli. Çok iyi okuyalım lütfen.
Virgül aynı görevdeki sözcükleri birbirinden ayırır. Nesneleri, iki tane ismi, iki deyimi mesela örnek yani aynı görevdeler ya, bunları ayırırken virgül kullandık. Bir kuruma, birine ya da bir kitleye seslenirken kullandığımız hitap sözcüklerinden sonra virgül kullanırız. Virgül tekrarlanan, yinelenen sözcüklerden sonra da kullanılabilir. Onların arasında da kullanılabilir. Peki virgülün kullanımı ile ilgili bazı noktalar verilmiş. Bunlar örneklenmiş diyor. Doğruysa örnek bir doğru kısmına, yanlışsa da yanlış kısmına bir tik işareti koyacağız. Eş görevli sözcüklerin arasında mı kullanılmış? Bakalım. Kitap, defter, kalem, kağıt almak için kırtasiyeye gidiyorum. Bunlar birbirine çok benzeyen sözcükler. Her biri birer nesne aslında. Dolayısıyla burada doğru kullanılmış. Hitap sözlerinden sonra kullanılır. Sevgili öğrenciler dedikten sonra virgülü kullanması kesinlikle doğru. Yinelenen, tekrarlanan sözlerden sonra kullanılır diyor. Oysa canım anneciğim dedikten sonra bu bir hitap sözcüğü. Burada virgülü bu yüzden kullanmış. Demek ki burada bu açıklamaya uygun bir örnek değil bu. Eş görevli sözlerin arasında kullanılır. Sana, sana, en çok sana teşekkür ederim. Yani tekrarlanan sözcüklerin arkasında kullanmışız burada da. Burada da bir örnek hatası var. Tutarsızlık var. Uyuşmamışlar. <laughs> Konuşamıyorum. Hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Elinde bir top kumaş, bir makas ile mağazadan çıktı. Şu bir top kumaşla bir makas eş görevli sözler. Onların arasında o yüzden virgül kullanılmış. Oysa hitap sözü falan yok ortada. Yinelenen, tekrarlanan sözlerden sonra kullanılır diyor. Öğretmen konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Çocuklar bunları defterine yazdı. Burada da iki cümleyi birbirinden ayırmışız. Asla yinelenen ya da tekrarlanan sözler yok. Dolayısıyla bu örnekte bu açıklamaya uymadı. Artık sayfa 39 ve 41 arasındaki 18 numaralı testi çözebiliriz. Hallettik bunu da. Yazım ve noktalamayı da artık birinci sınava hazırız. Her şey yolundaysa, sormak istediğim bir şey yoksa güzel. Ama varsa bana sormak istediğim bir şey, hemen Önder Hoca'ya sosyal medya hesaplarında ulaşıp kafana takılan her şeyi sorabilirsin. Sınavda başarılar. Kendine çok iyi bak. Eyvallah.